Olamaz. Acele etmeliyim.
Evet Kulina, bu iksiri üzerine dökünce sonsuza kadar uzay boşluğunda dolaşacaksın. İyi fikir ama değil mi? <laughs>
Hayır Sulina, bunu bana yapamazsın.
Nana.
Nana. Nana, her şey bitmek üzere. Çabuk bir şeyler yap.
Gorfo, önden sen git, etrafına dön ve kafasını karıştır.
Tamam, tamam.
Siz de Gorfo'nun arkasından içeri girip Sulina'nın dikkatini dağıtın.
Ay.
O sırada ben de Kulina'yı alıp kaçacağım, tamam mı? Tamam. Hadi Gorfo, hadi.
Buradayım. Buradayım.
Ne yapıyorsun sen be?
Buradayım.
Ne be? Ne be? Ne yapıyorsunuz? Çekilin. Ne yapıyorsunuz siz be? Ay.
Oraya bak, yukarıda.
Sersem! Sen buna nasıl cüret edersin?
Çekil önümden Sulina. Yukarıda bir şey var, oraya baksana. Yukarıda bir şey var, ona bak.
Bundan pişman olacaksınız.
Of, kafam darmadağın. Nana, benden gizlediğin şey ne? Bana bile söylemediğin bu sırrın ne? Seni o kadar çok seviyorum ki. Ne olursa olsun dönmeni istiyorum.
Beni bırak, sen kaç Nana.
Hayır Kulina, bunu yapamam. Şu hale bak. Ne yapacağız şimdi?
Bütün güç Sulina'nın elinde. Burayı ancak o kurtarabilir. Biz bir şey yapamayız Nana.
Bu durumda burada kalmamız çok tehlikeli. Dünyaya gidip bir an önce bir çözüm yolu bulmalıyız. Hem Sulina'nın bir şey yapacağı yok.
Çok haklısın. Hadi gidelim Nana.
İyi de şimdi Hakan'a ne diyeceğim ben? Daha biraz önce onun kalbini kırdım. Her şeyi göze alarak gitmek zorundayım dedim. Şimdi pat diye geri dönüyorum. Of Kulina, keşke ona gerçekleri anlatabilseydim.
Nanacığım, biliyorsun bunu asla yapamazsın.
Biliyorum, biliyorum.
Sen baş perisin. Bir şeyler yapsana.
Çekil.
Sonumuz geldi. Görmüyor musun?
Kapa çeneni. Nana ve Kulina kaçtı. Kaçırdın onları.
Oyuncaklar dünyası yok oluyor Sulina. Hemen bir şeyler yapmalısın.
İşte her şey yoluna girdi bile.
Hayır, her şey yeni başlıyor Sulina. Oyuncaklar dünyasındaki tüm dengeler alt üst oldu. Çok yakında burası tamamen yok olacak. Ayrıca dünyaya kaçmanız da bir işe yaramayacak. Çünkü sizi hayatta tutan buranın enerjisi. Eğer burası yok olursa dünyada da yaşamayı başaramayacaksınız.
İmdat!
Bu doğru mu, çok bilmiş.
Tabii ki doğru, Turp kafalı. Burası yok olursa dünyada rahat rahat yaşayabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Sen hala bir oyuncaksın, bunu unutma.
Çok tırsıyorum ben. Arkadaşlar, ben çok pişmanım.
Ay.
Galiba bütün bunlara ben sebep oldum.
Hep senin yüzünden.
Ne diyorsun sen?
Ay.
Tamam.
Ne olur bana kızma. İnan bana seni üzecek hiçbir şey yapmıyorum.
Ne fark eder ki? Ölene dek beraber yaşamak için karar alıyoruz. Ama sen sürekli benden bir şeyler saklıyorsun. Ne düşünmemi istiyorsun? 5 dakika önce gitmem gerek diyorsun. Sonra çat kapı geri dönüyorsun.
Gidemedim. Seni böyle bırakıp gidemedim.
Nana, beraber bir ömür geçirebilmemiz için öncelikle birbirimize güvenmemiz gerek. Ama ben sana tam olarak...
Ne yani? Bana güvenmediğini mi söylüyorsun?
Kendini benim yerime koy. Sürekli benden bir şeyler saklıyorsun. Sanki büyük bir sırrın var gibi. Ve o açığa çıkınca her şey mahvolacakmış gibi davranıyorsun. Hep ürkeksin, anlamıyorum.
Tamam. İçin rahat edecekse ve bana güvenin yerine gelecekse tamam. Neden sıkıntıda olduğumu açıklayacağım.
Hemen açıkla o zaman. Hemen şimdi.
Tamam, gel. Geldiğim yerde çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Akrabalarımın hepsi çok zor durumda. Belki de yakında artık köyleri yerle bir olacak. Yani yıkılacak, anlıyor musun?
Peki ama neden?
Ben de tam olarak bilmiyorum.
Ama tek başına bir şey yapamazsın. Ne yapılacaksa birlikte yapalım. Bilmiyorum, gerekirse yetkililerden yardım isteyelim.
Haklısın. Neyse, kapatalım bu tatsız konuyu. Şu anda bizim yapabileceğimiz bir şey yok nasılsa.
Bana kızmadın değil mi?
Sana nasıl kızabilirim küçük cadı? Hadi şimdi bana şöyle sert bir kahve yap bakalım. Bu projeyi yarına kadar bitirmem gerekiyor.
Hemen aşkım. <gasps> Kulina'yı Hakan'a belli etmeden nasıl içeri alacağım?
Nana nerede kaldın? <laughs> Nana, Nana, Nana neredesin? Hadi çabuk ol. Ay, git buradan, git. Fare değilim ben. Git. <laughs> Git buradan. Ay bu beni mideye indirir şimdi. Nana! Ah, git buradan. Git. Fare değilim ben. Git. Nana kurtar beni Nana. <laughs> Ay Nana. <laughs> Tam zamanda yetiştin. Az daha beni midesine indiriyordu.
Kusura bakma. Hakan'a durumu açıklamam gerekti.
Bu sefer ne uydurdun?
Aman hiç sorma. Bir an önce insan olsam kurtulacağım bu durumdan diyordum. Ama şimdi başımıza gelenlere bak.
Ne oldu?
Hiç. Çöpü dışarı çıkardım.
Hani benim kahvem?
Şimdi getiriyorum. Bir çocuklara bakayım ben.